Merhaba arkadaşlar. Bugün lineer cebirden vektör uzayı ile ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. R küp vektör uzayında U alt uzayı x artı iki y artı üç z eşittir sıfır ve W ve alt vektör uzayı da arkadaşlar z eşittir sıfır şeklinde veriliyor. Buna göre diyor ki U kesişim V alt uzayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar U kesişim W alt uzayı arkadaşlar, yani hem U alt uzayını hem de W alt uzayını birlikte sağlayan değerlerdir. Yani bu iki denklemin ortak çözümünden oluşan alt uzaydır. Yani U kesişim W alt uzayı arkadaşlar X, Y, Z'den oluşur. Öyle ki yani hem X artı iki Y artı üç Z eşittir sıfır olacak. Hem de ne olacak? Z eşittir sıfır şartını sağlamış olacak. Peki Z eşittir sıfır için e, şurada Z eşittir sıfır için şurada bunu yerine yazdığımız zaman ne olacaktır arkadaşlar? E, bu da eşittir. Yani U kesişim W alt uzayı da eşittir arkadaşlar. Yine X, Y, Z öyle ki Z eşittir sıfır için bu denklem ne olmuş olacak? X artı iki Y eşittir sıfır ve Z de eşittir sıfır sonucuna ulaşmış oluruz. Peki bu hangi şıkta var? Bakıyoruz A şıkkı diyor ki x artı üç z eşittir sıfır. Halbuki böyle bir şey yok. B şıkkı diyor ki x eşittir iki y. X eşittir eksi iki y olması lazım. Bu da yanlış. C şıkkına bakıyoruz. X eşittir eksi iki y, yani x artı iki y eşittir sıfır. Bunu şu şekilde de yazabiliriz. X eşittir eksi iki y de diyebiliriz şuna. Dolayısıyla bu doğru. Şurası doğru. Aynı zamanda z de eşittir sıfır olacak. Doğru. Dolayısıyla cevabımız zaten C şıkkı olarak göründü. Yine D ve E şıklarına da bakalım. Z eşittir sıfır tamam doğru ama x eşittir ikiye değil x eşittir eksi ikiye olacak. Dolayısıyla burası yanlış. Ee, buraya bakalım. Burası tamamen alakasız. iki y eşittir üç z, x eşittir sıfır. Burası da tamamen alakasız. O yüzden cevabımız ne arkadaşlar? C şıkkı.